Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün JavaScript dersimizin 3. konusuna başlıyoruz. Bu da operatörler konusu olacak. Aslında ikinci derste operatörler konusunu bitirecektim fakat video uzun sürdüğü için kesmek zorunda kaldım. Bugün operatörler konusunu bitirelim. Buradan yine aynı şekilde Visual Studio Code'da çalışacağım. Burada File Open Folder diyerek bugünkü dersimiz 3. ders. Bunun klasörünü seçiyorum ve çalışmaya başlıyoruz. Burada File New File dedik. Burada Ctrl S ile hemen HTML'imizi seçelim ve şuraya hemen index HTML dedik. Sonra her zaman olduğu gibi File New File hemen Ctrl S diyerek JavaScript, bizim asıl konumuz olan JavaScript'i seçelim. Şuraya da hemen index.js dedik. Bunu kapattık. Index.html'de HTML5 diyerek hemen o kodlarımızı oluşturduk. Daha sonra şuraya geldik. Header kısmında hemen ne dedik? Script dedik. Tab tuşuna bastık ve script src source'unda index.js diyerek index dokümanımızı projemize dahil etmiş olduk. Şimdi index.js'i açtım. Operatörler konusunu göreceğiz dedik. Öncelikle operatör nedir? Ondan başlayalım. Operatör deyince aklımıza hemen iki şey gelir. Birincisi telefon operatörleri. İşte bu Türk Telekom'dur, Turkcell'dir, Vodafone'dur. Bunlar aklımıza gelir. Bu doğrudur. Operatör burada kullanılır. Onun haricinde başka nerede hatırlarız operatörü? Kepçe operatörleri değil mi? Kepçe operatörleri de aynı şekilde operatör kelimesini hani anlamak adına söylüyorum. Operatör arkadaşlar bir işi, bir işlevi yapan, aracı olan şey anlamındadır. Yani burada da bizim de programlama dillerimizin operatörleri vardır. Yani belli başlı işlemleri gerçekleştirebilmemiz için gereken aslında işaretlerdir. Bir nevi yardımcı elemanlardır operatörler. Şimdi operatörlere başlayacak olursak ilk başta mantıksal operatörlerimiz var. Mantıksal operatörler nelerdir? İşte bildiğiniz gibi bilgisayar 0 ve 1'lerden oluşuyor. Bunları işte 0, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0 şeklinde baktığımızda olaya mantıksal operatörlerin bunlarla ilişkili olduğunu görürüz. Şimdi mantıksal operatörler diye bir başlık gibi biliyorsunuz yorum satırında bir şey yazdım. Mantıksal operatörlerimizin ilk operatörü arkadaşlar şu ve operatörü arkadaşlar. Tabii biz bunu böyle yazarsak ne yapıyor? Hata veriyor. Şöyle yapacağız. Ve operatöründen bahsedeceğim şimdi ben size.
Pardon. Ve operatörü. Ve yani arkadaşlar elektronikteki anlamıyla AND kapısı ve operatörü arkadaşlar. Ve operatörü. Bu operatörler genelde boolean, hani ilk derslerimizde anlattık. Boolean dediğim ne? True, false, doğru, yanlış, 1, 0 olaylarında kullanılan ve operatörüdür. Burada çıktısı bu işin ya sıfırdır ya birdir. Yani ya false'tur ya true'dur manasında arkadaşlar. Peki AND kapısı yani AND operatörü ne yapıyor? Bu AND operatörü arkadaşlar buradan çıkacak sonucu çarpıyor. Yani nasıl? Şöyle söyleyeyim size. Anlatıma şöyle başlayalım. Var durum 1 eşittir. Mesela ne olsun? False olsun. False. Yani yanlış olsun. Şuraya geldim. Var durum 2 eşittir true olsun. Şimdi burada diyelim ki durum 1 ile durum 2'yi ve operatörüne tabi tutmak istiyorum. Ne yaparım? Hemen şuraya geldim. Benim güzel bir konsol olayım vardı test amaçlı. Console.log dedik. Burada durum 1 ve durum 2. Şimdi biz burada ne yapmış oluyoruz? False, true. Yanlış, doğru. Şuraya hatta şöyle de yapayım. Yanlış. Yani 0. Burada da arkadaşlar doğru yani 1. Elektroniksel anlamda bakarsak olaya elektrik yok, elektrik var manasında aslında. Şimdi buraya baktığımızda bunun sonucu ne olacaktır? Ctrl S diyelim. Yani çıktısı ne olacaktır bu durum? Durum 1 false, durum 2 true. O zaman bunun çıktısına hemen şurada bakalım. Şuraya geldim. F12 tuşuna bastım ve burayı açtım. Bu arada yine her zaman yaptığımız gibi ekranı ikiye bölmemiz en iyisi. Şimdi burada index.js burada mevcut. F12'ye bastığımda arkadaşlar bakın false yanıtını aldım. Neden? Çünkü 0 ile 1 şu çarpma kapısıdır arkadaşlar. 0 ile 1 çarpıldığında 0 sonucu döndürür. Bu yüzden de 0 nedir? False'tur. False olarak çıkacaktı. Peki ben bunu true yapsaydım ne olacaktı? True. True true 1 ile 1'i çarptığınız zaman bir sonucunu alırsınız. Yani true sonucunu alırsınız. Şunu buradan gelip yenilediğimde true olarak karşıma çıkıyor. 8. satırda true olduğunu görüyoruz. Şimdi peki false dedik buna. Peki bu da false olursa ne olur?
False. Aynı matematiksel olarak düşünün. False false, yani 0 ile 0'ın çarpımı yine false, 0 olacaktır. Yani arkadaşlar, bunun dışarıya true olarak çıkmasının tek ikisinin de true olmasından geçiyor. Biz peki bunu niye anlatıyoruz? Bunu arkadaşlar birazdan operatörler bittikten sonra koşul yapılarına geçeceğiz. Koşul yapılarında if else yapısında işte ikisi de false'sa ya da biri true biri false'sa araya ve atarsak ne olur veya atarsak ne olur? Bunlarla alakalı bakacağız. Şimdi şuraya false demiştik, şuraya true demiştik. İlk halini ben tekrar getiriyorum. Şimdi çarpma kapısını anladık anladığım kadarıyla. Şuraya geldim. Şunu bir yorum satırı haline aldım. Şimdi AND operatörü bu şekildeydi. Bir de ne var arkadaşlar? Şöyle yapalım. Veya kapısı dediğimiz, şuraya nasıl yapacağız bunu? Şuradan veya işaret bakıyorum. Evet. Şu şekilde iki tane düz çizgi arkadaşlar. Bu veya kapısıdır. Veya operatörü diyelim arkadaşlar. Tabii hep bir yandan elektroniğe kayıyor bu gibi şeyler. Veya da arkadaşlar 1 veya 0 çıktısı ne olur? Toplama kapısıdır aynı zamanda. Yani nasıl diyelim? Şuraya diyelim ki çarpma kapısıysa bu ise arkadaşlar toplama kapısı olarak adlandırılıyor. Burada ikisinden herhangi birinin true olması çıktının true olmasını sağlar. Yani mesela yukarıdaki örneğe bakacak olursak yine console.log ile test edelim. Durum 1 veya durum 2. Bakın, hatırlarsanız çarpma kapısında ne olmuştu? Durum 1 ve durum 2'de false almıştı. Bakalım burada da false alacak mıyız? Yenilediğim zaman true aldığımı. Ne? Çünkü durum 1'de ne var? 0 var. False var. Durum 2'de true var. 1 var. 1 ile 0'ı topladığı zaman ne yapmış oluyor? 1, yani true cevabını döndürmüş oluyor. Yani burada iki durum hangi biri eğer true'ysa iki durumda herhangi dışarıya true olarak, doğru olarak çıkıyor. Ama ve kapısında herhangi biri false'sa dışarıya false, yani yanlış olarak çıkıyor. Bunları özellikle if else yapısında kullanacağımız için detaylı anlatıyorum. Şimdi burada bir kapımız daha var. Değilleme kapısı, yani not kapımız var arkadaşlar. Üçüncü operatörümüz nedir? Not operatörü.
Dedik. Not operatör. Bunun simgesi şu şekilde arkadaşlar. Ünlem. Yani bir şeyin önüne ünlem getirirsen tersini yapar. Bu ne demek? Şu demek. Console nokta log 1 dedik ya. Durum 1. Şimdi durum vardı yukarıda. Bakın bunu yorum satırı haline almadım bu arada. O yüzden çalışıyor. Şimdi durum 1'e ben ne dedim? False dedim. Şimdi çıktısı ne olacaktır bunun? Olacaktır değil mi? False. Ama not operatörünü önünde kullandığınız zaman, yani bir şeyin değilini kullandığınız zaman true yapıyor. Yani bir şeyin tam tersi. Sıfırsa 1 yapıyor. 1 ise 0 yapıyor. Bu özellikle yerlerde işimize yarayan bir operatör. Dediğim gibi bu operatör tek başlarına bir anlamı yok. Sadece karşılaştırma operatörlerinin içinde bir anlamları var. Bunlar önemli. Şimdi mantıksal operatörleri bu kadar. Neymiş? AND operatörü veya operatörü, yani OR kapısı da deniyor. Parantez içinde OR da diyelim arkadaşlar. OR operatörü ve NOT operatörü, değil operatörü. Bunların hepsini tek tek detaylı bir şekilde anlatmış olduk. Şimdi geldik en önemli operatör bir tanesine daha. Nedir? Atama operatörü. Şimdi atama operatörü deyince şöyle yapalım. Bu arada şunları da arkadaşlar ne yapalım? Şöyle yorum satırı haline alalım. Artık yukarısı yorum satırı. Atama operatörlerinden ilki hepimizin bildiği eşittir. Eşittir. Şöyle yapalım. Eşittir operatörü. Eşittir operatörü özellikle sağdakini soldakinin içine atmak için kullanılıyor ki bunu daha önce kullandık. Var x eşittir 5. Bakın burada ne yaptık? Eşittir operatörünü sağdaki 5'i soldaki x'in içine ne yapıyor? Daha sonra şuraya geldim. Şunu biraz yukarı kaldıralım. Şöyle. Var x eşittir 5. Ne yapıyoruz? Console.log ile bunu yazdırdığımızda tabii ki ne çıkacak? X'i yazdırdığımızda Ctrl S yenilediğim zaman 5 sonucunu alacak. Var. Özellikle tabii daha önce x eşittir operatörünü gördük. Fakat burada var artı eşittir operatörü var mesela. Eşittir operatörü ne iş yapıyor? Şu işi yapıyor. Mesela var yine x eşittir 5 diyelim. Burada da ne diyelim? Var ya da şöyle yapalım. X'e diyelim ki ne yapacağız? X artı eşittir 5 demek istiyorum ben. Noktalı virgül. Console nokta log ile yazdıracağım. Size cevap ne olacaktır?
Ctrl S. Şimdi öncelikle eğer ben direkt x'i yazdırsaydım 5 cevabını alacaktım. Ama burada öyle bir şey geldi ki x artı eşittir 5. Bunun anlamı ne? Bunun aslında anlamı şu. Yorum satırı olarak yazıyorum buraya. X eşittir x artı 5. Şimdi olaya matematiksel olarak bakarsanız işin içinden çıkamazsınız. X nasıl olur da x artı 5'e eşit olur? X'i karşıya attığında bile 0 eşittir 5 diyebilirsiniz ama programcılıkta öyle değil. X artı 5 burada 5 artı 5 10. Sağdaki soldakinin içine attığından burada x'e 5 verdiğinizde 10 yapar. Sağ taraf 10 yapar. X'in içine atıyoruz. X'te şu an 10 var. Console.log'da da yazacak olan nedir? Bakalım. Gördüğünüz gibi 10 değerini yazdık. Ve isterseniz 15 yazın. Bu sefer ne yapacaktır? Ctrl S diyelim. Bu sefer değerimiz ne olacaktır? 5 artı 5 20. X'in içinde artık 20 gibi. Artı eşittir bu şekilde. Eksi eşittir. Bakın şurada virgüllerle ayırayım. Eksi eşittir. Ne işe yarar? Şunu yorum satırı haline aldık. Şuraya geldim. X eksi eşittir 5 dedim. Noktalı virgül. Bu ne anlamda? Yenile dediğim zaman 0 cevabını aldık. Niye? Şu x eşittir x eksi 5 diyorsunuz. Burada x eksi 5 dedik. 5 5'ten 5 çıktığı zaman 0, sağdakini soldakinin içine attık. 0. X'te şu an ne var? 0 var. 0'ı da yazdırdık buraya. Bu da bu şekildeydi. Tabi bunun artısı eksisi var da çarpısı bölüsü olmaz mı? Tabii ki var. Buradan geldik şöyle x çarpı eşittir 5 dediğim zaman tabii ki artık ne çıkacağını tahmin ediyorsunuz. 25 cevabını ne yapacağız? Alacağız. Çünkü bunun yolu yordamı nedir? X eşittir x çarpı 5'tir. Bu da bu şekilde bir örnekti arkadaşlar. Şimdi buraya kadar herhangi bir sorunumuzun olduğunu düşünmüyorum. Bir mod alma olayı var. Mod nedir arkadaşlar? Bir sayıyı bir sayıya böldüğünüzde kalanın alınması olayıdır. Yani kalan nedir? Kalan olayı önemlidir. Mesela burada bir örnek verelim. X mod işareti arada yüzdeyle gösteriliyor. X mod eşittir 5 dediğinizde şimdi 5'in 5 ile bölümünden kalan nedir? Sıfırdır değil mi? Buraya geldik. Bakın gibi modunu aldı ve kalanı 0 olarak gösterdi. Şurada mesela diyelim ki 2 deseydim ben buraya. Ne çıkacaktı cevap?
Tabii ki 5'i 2'ye böldüğünüzde kalan nedir? 1'dir. O yüzden de cevap olarak 1'i çıkaracaktı. Özellikle işte tek sayıları yazdıran program, çift sayıları yazdıran program dedikleri olay mod olayıyla çözülüyor. Yani bir sayıyı 2'ye böldüğünüzde akla kara, yani tekle çift ortaya çıkmış oluyor. Yani bir sayıyı, herhangi bir sayı 25'i de 2'ye bölseniz, 75'i de 2'ye bölseniz kalan nedir? Her zaman 1'dir. O yüzden bir sayının tek mi çift mi olduğunu mod alma olayından da çözebilirsiniz. Bu da nedir? Mod alma olayımızdır. Şimdi başka nasıl bir örnek yapabiliriz? Tabii bu operatörler çokça var. Bu da neydi? Şuraya bu arada şunu yazalım. Şurası atama operatörlerini yazmışız. Atama operatörleri bu şekilde arkadaşlar. Tabii daha farklı operatörler de vardır ama bize gerekli olanları bunlar diye düşünüyorum. Şimdi yukarı doğru çıksın şu karşılaştırma operatörlerine gelelim. Çok çok kullandığımız şeylerden bir tanesi karşılaştır operatör. Karşılaştırma operatörleri bir sayının bir sayıya eşit mi, küçük mü, eşit değil mi? Bunlarla alakalı. Yani mesela bunları uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Eşitse çift eşittir kullanın. Tek eşit kullanırsanız atama operatörüdür bu. Bakın şu işte. Bu çift eşit ise eşit mi değil mi? Yani A eşit B eşit mi değil mi alakalı. Eşit eşit. Eşit değildir olayı. Eşit değildir. Yani bir sayı bir sayıya eşit değil. Mesela x eşit değil, 3 eşit değildir 4. Doğru mu? Evet doğru. Burada başka neler var? Küçüktür. Bunların hepsini, bunlar her biri birer operatör. Bunun haricinde ne var? Küçük eşit var. Ya da büyük eşittir mevcut. Ve bir de çok kullanılmasa da şunu da gösterelim. Virgül eşit eşit eşit. 3 tane eşit. Şimdi bu ne diyeceksiniz? Eşit arkadaşlar tamamen nasıl diyeyim, türüyle beraber birbirine eşit mi? Yani string mesela diyelim 3 sayısını çift tırnak içerisine aldınız. Bir de normalde, yani şöyle söyleyelim, örnek üzerinde anlatalım. Var x eşit çift tırnak içerisinde 3. Bir de var y eşittir 3. Şimdi bu ikisi birbirine eşit mi? Evet eşit. Ama şimdi bakalım. Hatta evet eşit diyoruz ama şuradan bir hemen kontrolünü yapalım.
Diyeceğiz ki console.log, yine konsola başvurduk. X eşit eşit y dediğim zaman ne çıkacaktır? True mu false mu? Bakalım. Yenile dediğimde true çıktı. E tamam da biri string bir ifade, biri tam sayı ifadesi. Peki nasıl oluyor true çıkıyor? Bu yanlış aslında. Ama burada doğru mu yanlış mı şeklinde baktı. Dedi ki ya bu da 3, bu da 3. Ben string mi? Bakın dikkat ederseniz üstüne geldiğimde string yazıyor. Üstüne geldiğimde yazıyor. İşte arkadaşlar 3 tane eşittir ibaresinin konma nedeni bu. Böyle yaptığınızda Ctrl S çektiğinizde, yenilediğinizde bunun false olabilirsiniz. İşte bu tamamen şu 3 eşittir operatör sayesinde olmuş oluyor. Şimdi mesela burada yukarıdaki örneklere uygun olarak mesela şuraya 4 deseydim burada ne olacaktı? Yenile dediğimde yine false çıkacak. Çünkü 4 3'e eşit değil ama 4 deseydim, Ctrl S deseydim burası true olarak ne yapacaktı? Çıkacaktı. Herhangi bir sıkıntımız yok diye düşünüyorum. Tek kontrolünde ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Mesela şuraya deriz ki 4, 5 deriz. X küçüktür, Y büyüktür, yani Y büyüktür. X dediğim zaman bu true mu çıkacak cevabı? Tabii ki true çıkacak. Ama şöyle küçüktür işaretini koyduğumuzda, pardon şu şekilde büyüktür, X büyüktür Y işaretini koyduğumuzda, yenile dediğimizde false olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi şunları da şu şekle getirdik. Evet, son işlem operatörüne geliyoruz. Aritmetik işlem operatörleri. Bunlar da bizim için önemli operatörler. Aritmetik işlem operatörleri. Aritmetik işlem operatörlerinde şöyle bir şey var. Neler var? Hemen hatırlayalım. Toplama artıyla tabii ki. Hani bunları uzun uzadıya anlatmak istemiyorum. Artı, eksi, çarpı ve bölü. Bunlar arkadaşlar iki sayının toplanmasını, çıkartılmasını, çarpılmasını, bölünmesini sağlıyor. Bir de daha demin yukarıda bahsetmiştim. Mod alma olayımız vardı. Yüzde işaretiyle gösteriliyor. Yani bir sayıyı bir sayıya böldüğümüzde kalan değer olarak görünüyor. Bir de üs alma, yani JavaScript'te üs nasıl alır? Yani 2 üzeri 3 nedir? 8 değil mi? Bunu yapabilmek için de çift çarpı yaptığınızda bu üs almaya giriyor arkadaşlar. Bir de artı artı ve eksi eksi operatörlerimiz var. Bunları detaylı inceleyelim. Var x eşittir 5 diyelim mesela. Var y eşittir 5 diyelim. Ve bunu console X artı Y dedik mesela. Şöyle. İşte ne çıkacaktır? 5 ile 5'i toplayacak. Sonuç tabii ki 10. Bir sıkıntı var mı? Yok. Eksi dedik. Yeniledik. Pardon. Burayı yenilediğimizde 0. 5'ten 5 çıktı 0. İşte çarpı bölü de aynı şekilde çalışacaktır. Hatta mod almayı yapalım. 5'in 5 ile bölümünden kalan nedir? Tabii ki 0'dır. Yine aynı şekilde 0 sonucunu verecektir. Peki şöyle yapalım. 5'in karesi nedir arkadaşlar? 25. Şimdi buraya geldik. 5 çarpı çarpı dediğim zaman, yenilediğim zaman bakın 5'in karesini almış oluyor. İsterseniz küpünü de bulalım. 5 üzeri 3 nedir? 125'tir arkadaşlar. Burada bakın dikkat ederseniz 5 kere 3 15 demiyor. 5 üzeri 3 şeklinde 125 şeklinde almış oluyoruz arkadaşlar cevabı. Şimdi artı artı eksi eksi bizim programcılıkta gerçekten çok kullandığımız olaylar aslında. Şimdi buraya geldik. Şunları şöyle yapalım. Şu konsolu bir deaktif hale getirdik. Şurada arkadaşlar x artı artı dedim mesela. Ve buraya da geldim. Y artı artı dedim. Ve şuraya geldim. Console.log dedik ve x artı y'yi yazdırdık. Evet, sonucumuz ne çıkacak? Yukarıda x'e 5 atmışız. Y'ye 3 atmışız. 5, 3 daha 8. Konsolda 8 görmek istiyoruz. Yenilediğimiz zaman 10 görüyoruz. Nasıl oluyor? Şimdi bunun nedeni şu. Burada x 1 artıyor arkadaşlar. X artı artı demek aslında şu demek. X eşittir x artı 1 demektir. Şu da aynı şekilde y eşittir y artı 1 şeklinde olacaktır. O yüzden 5'e 1 eklediği zaman burası artık 6 olmuş oluyor. Bu da 4 olmuş oluyor. 6 artı 4 eşittir olmuş oluyor arkadaşlar. Buraya kadar da herhangi bir sıkıntımız yok diye düşünüyorum. Peki burada yukarıdan hatırlarsınız artı eşittir, eksi eşittir olaylarına girmiştik. Y artı artı dedik. Eksi eksilisini yapabilir miyiz? Hemen ona bir bakalım. Şöyle şu şekilde kapattım. Mesela x eksi eksi, y eksi eksi şeklinde yaptım. Bu sefer çıktığımız ne olacaktır? Tahmin edin bakalım. 5 ve 3. 1 azaldı 4, 1 azaldı 2, 4, 2 daha 6 sonucunu vermesini bekliyoruz. Bakalım. Yenilediğimizde yaptı? Verdi. Bunun da maksadı şudur. X eşittir x eksi 1'dir. Şuraya geldi. Y eşittir y eksi 1'dir. Tamamen uygulaması bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geldim buraya.
Yukarıda yaptığımız örneklerde x artı eşittir'i görmüştük. 2 deseydim ne olacaktı? Ve y eksi eşittir 3 deseydim ne olacaktı? Şimdi bunun anlamı şudur. Şöyle şuraya gelelim. Şurayı biraz daha yukarı kaldıralım. Şimdi bunun anlamı şudur. X eşittir. Bakın şöyle yapalım. Yorum satırı. X eşittir x artı 2'dir. Bu da nedir? Y eşittir y eksi y eksi 3'tür. Şimdi yukarıda x'te ne var? 5. 5, 2 daha 7. Burada 3'ten 3 çıktı. 0. 7 artı 0 7 olarak karşımıza çıkmasını bekliyoruz. Bakalım gerçekten doğru mu yaptık? Yenilediğim zaman 7'yi bulmuş oluyorum arkadaşlar. Evet. Dersimizi çok uzatmamak adına dediğim gibi aslında 10-15 dakikalık dersler yapmayı planlıyorum ama detaylı olarak anlattığımız için biraz ders uzuyor. Şu an JavaScript'teki operatör konusunu bitirdik. Bir sonraki derste prompt ve if else yapılarına gireceğiz. Yani koşullu ifadelere gireceğiz. O yüzden diğer derse kadar bakarsanız diğer derse hazırlık yapmış olursunuz. Hepinize iyi akşamlar dilerim.